Selam, ben Yağız Adam yani ister istemez kanalım sürekli. Evet, bugün başlıktan gördüğünüz gibi son video. Evet, ne yazık ki son video. Yani şimdi diyeceksiniz ki nasıl? Şimdi herkestir. Yalan söylemeyin. Zaten niye, neyse boş ver. Öncelikle telefonum alındı ve şu an telefonumu son kez görüyorum. Neden? Çünkü bundan sonra alınacak. Zaten geçen videoda bahsetmiştim. Aslında bilgisayardan videolara devam edebilirdim ama ne yazık ki bilgisayardan çok video atamayacağım. Yani atsam bile hız, yani biraz yani böyle aceleye getirecek video olacaktı ve ben düşünmeye bile, yani ben her zaman böyle pıt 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 diye video atacaktım ve video stoklayacaktım ama ondan hep böyle yorulacaktım ben çünkü yani böyle. Bugün son bir kez bir şeyler anlatayım falan Inter Milan dedim. Anlatayım mı? Aslında böyle bir video çekmeyecektim ama ne yazık ki çekmek zorunda kaldım. Çünkü yani eğer video atmasaydım hepiniz soracaktınız nereye gittin, ne oldu? Ve zaten artık içeriklerim de o kadar izlenmiyor yani en fazla böyle 100 falan, yani ne 100 50-40 izleniyor. Yani eskilere göre biraz izlenmeler düştü ama ben hala video çekiyorum. Zaten ben videoları izlenme veya like için çekmiyorum. Bunu hala anlamışsınızdır. Yoksa ben şu ana kadar kanalı kapatmış olurdum. Öncelikle beni destekleyen bazı kişilerin adlarını söyleyeceğim. Bu arada ben şu zamana kadar destekleyen çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Aslında bugün bir oyun videosu çekmeyecektim. Yani bir oyun videosu çekecektim ama yani sonra dedim zaten son video olacak. Yani o benim son videom olacak. Bari oyun videosu çekmeyeyim dedim. Ve bu yüzden dedim bari son video olarak sizlere atayım dedim. Bu arada temelde bir son video olmayabilir. Neden? Çünkü ben annemlerden bayağı bir anlaşma yapıp böyle yok artık o kadar da değil yani böyle imza falan atmak yok, o kadar değil. Öyle bir şeyler yapıp bir şekilde anlaşıp telefonu geri almaya çalışacağım. Yani telefonu temelli almaya çalışacağım. Eğer ki alamazsam ki bu kötü son, ne yazık ki bir daha beni kimse göremeyecek. Siz de göremeyeceksiniz. Ama bilmiyorum yani belki bir süre sonra geri dönerim, bilmiyorum. Ama eğer telefonu geri almayı başarırsam tekrardan geri gelme alakalı bir video atarım. Destekleyen kişilerin bazı kişileri söyleyeceğim. Şu an aklıma gelenleri söyleyeceğim bu arada. Neden? Çünkü aklıma gelmeyenleri ben hepsini kafamda tutamıyorum ve zaten ben bir seriye başlayacağım zaman öncelikle genelde başlayacağım seri, öncelikle mesela bir seri diyelim. Mesela diyelim ki Minecraft Modlu Survivor atıyorum.
Onu yapacağım zaman mod ararım veya ne bileyim bir harita ararım, bir şey ararım. Yani ben genelde içeriklerime kaliteli içerik yapmaya çalışıyorum. Bu arada eğer ben telefon temelli almayı başarabilirsem yeni bir seri gelecek ve bu seriyi çok size heyecanlandırabilecek bir seri. O serinin de fragmanını yayınlarım büyük ihtimal. Evet, fragman bak. Bakın yani. Meyve suyu gibi olmaz ama. Bu arada meyve suyu belki devam edebilirim ama hala dediğim gibi şu an telefonum tam olarak elimde değil. Bu kendi telefonum olsa bile. Neyse. Bazı destekleyen kişilerin adlarını okuyacağım. Şu an aklıma gelenleri okuyacağım. Mac oyuncu YT, onun hesabı 2-3 kere kapanıp açıyordu. Bilmiyorum ama ona çok teşekkür ederim. Ondan sonra Gidet. Şu an izliyorsan çok teşekkür ederim ben çünkü her zaman bana müzikli videolar yapardım ve yani güzeldi videolarım. Ben genelde her zaman benim kendi karakterimi çizmemi severim. Kanalımın hikayesini de bir taraftan anlatacağım ben çünkü dediğim gibi bir şeyler anlatmak istiyorum. Ondan sonra Inkdet'i söylemiştim. Animatör Sinan Erdem, o da bazen videolarda beni katıyordu. Çok kişi katıyordu aslında abone olduğu ve onun da bayağı yüksek bir abonesi var. Onu da bir abone olun. Ben onun belki açıklamaya koyarım linkini falan. Çizer Kedi bilmem ne. Çizer Kedi'ydi evet. Çizer Kedi'ydi evet. O da bana bir tane animasyon yapmıştı. Göstermiştim ben kanalımda. Ondan sonra daha kim var lan? Düşünüyorum şu an. BNX Fan. Ondan sonra yani daha hatırlayabildiğim bir şey yok. Ama güzel videodu yani. Bana yapılan videolar genelde güzel oluyordu. Hatta çünkü onların çektiği videolar her zaman güzel oluyordu. Yani bu kişiler sadece ben özel teşekkür ederim. Gerçekten yani benim YouTube'da YouTube'daki ilk arkadaşlarımdan biri. Zaten onlar sanırım arkadaşlarım. Kanalımın hikayesini anlatayım. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin. Yani istiyorum izlemenizi. Neden? Çünkü bu arada son bir kez bir şey daha diyeceğim. Ondan sonra. Kanalımı açma hikayem aslında çok basit bir hikaye gibi görünüyor. Zaten öyle. Ben zamanında Covid olduğum zamanlar çok fazla YouTube'da içerik izliyordum. O zamanlar telefonum daha yeni elime geçmişti. O zamanlar telefon dediğim gibi yeni elime geçtiğinde diyordum, ben bir kanal açayım. Ama kanalın hiç ister istemez kanalı değildi. Kanalın isminin birçok adı vardı ama şu an hatırlayabildiklerim İskelet Kral veya Skeleton of Yağız.
Bu kanal yani ben sonradan bu şeyleri değiştirdim. Çünkü ben bu isimleri sevmedim. İster istemez bir isim bulamıyorum dedim ve ondan sonra aklıma ister istemez diye bir isim koymak geldi ama baktım zaten böyle bir şey düşünülmüş ad. Ben de ister istemez bir yana kanala ekledim ki insanlar yani ister istemez kanala direkt benim çıksın diye. Sizden like atmanızı istemiyorum şu an. Neden? Çünkü son bir kez benim eğer geri dönmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Deyin ki, yazın ki işte Yağız geri dön. Biz yani ben sizden çok yani zamanınız yettiği kadar küçük bir sadece yazı yazmanızı istiyorum. Yani zamanınız yettiği kadar. Sadece bugün telefonun elinde olacak yani bundan sonra belki göremem bir daha attığınız yorumları ama bugün atılan tüm yorumlara kalp atarım, görürüm. Ve altlarına yorum yazarım. Ondan sonrasına gerçekten çok teşekkür ederim. Ve benim bu YouTube'da amacım 300 aboneye ulaşmaktı. Benim dediğim gibi 1000 aboneye ve 600-500 aboneye ulaşmak için bir şeyim yoktu. Ama zamanında soru cevap videosu yaptığımda 1000 abone olsaydım ne yapardın demişlerdi. 1000 abone olsaydım bir kere bir çekiliş yapmayı istiyordum. Yani çünkü yani çekilişleri seviyorum. Yani öyle diyeyim. O halde ben bayağı bir boş konuşmaya başladım birazcık. O halde son bir kez beni desteklediniz için çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Eğer geri dönersem tekrardan böyle bir video atacağım. Geri döndüğümle alakalı. O halde bence artık yani yeterince bence dayandım. Neden? Çünkü bir yıldan uzun süre bu kanal çevrim içi. Ben bu arada bu hesapta yine çevrim içi olacağım ama telefonda büyük ihtimal yorum atamayacağım. Ben çünkü televizyonu izliyorum. Ben televizyonu arada bir YouTube'dan açıp izliyorum. Annemlerin bu arada almasa bir genelde ne bileyim yaz tatilinde bir çıraklık falan yaparlar. Ama ben veya kursa gitmem. Kursa giderler. Ama ben böyle bir şeyler yapmayı seven biri değilim. Daha çok evde oturup çay kahve içerim. Neyse o halde ben daha bir şey demek istemiyorum. Çünkü pek de sizin zamanınızı almayayım. O halde görüşmek üzere. Son bir kez görüşürüz de olabilir, olmayabilir. Umarım olmaz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yağız Adam görüşürüz diler. Bu arada benimle ilgili sahte bir hesap açılmış. İşte benim yeni hesabım, ben Yağız'ın bu yeni hesabım falan. Bak o kişiye de söylüyorum. O ben değilim. Yağız Adam yazıyor. O ben değilim. O halde 10 dakika olacak neredeyse. Ben artık videoyu bitireyim. O halde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yağız Adam son bir kez görüşürüz diyor. O halde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yağız Adam görüşürüz der. O halde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.